Var. Hem merhaba arkadaşlar, ben Yakup.
Ben de abi.
Bugün bir duraydın iyiydi. E devam.
Ee, biz niye oturuyoruz? Kalk da gidelim.
Aynen lan. <laughs> Evet. Ben Druid, o Priest kasıyor. Nereye lan? Gel buraya. Gel.
Peşindeyim zaten ha. Orada bir saniye iyi olmuş değil mi?
Geleyim mi yetmişle? İstiyor mu?
Hayvan gibi gitmiş tam kasmış sonra bize hava atıyor. Açıyor açıyor.
Sen bir adım atana kadar ben yetmişle uçuyorum. Ama uçuyorum derken gerçekten uçuyorum.
Aa şunun gibi. Geçti o.
Gördüm. Bak şurada. Şunun aynısı bende var ama benim doksanda var. Bir de bende uçan atla şey var. Uçan jaguar. Jaguar gibi bir şey.
Uçarak da ben alacağım, ne zaman alacağım?
Bak şu da var.
Çok bu arada.
Uçan at alamazsın. Para yatırman lazım. Ben hileyle aldım.
Bana da lan.
Neden?
Ben de istiyorum, ben uçmak.
Ya ben seni her türlü geçiyorum.
Duvara takıldım oğlum.
<laughs> Koskoca duvarı görmedin mi?
Arka bakayım.
Yan yana gidelim gel. Yan yana dedim, adam hala beni geçemedi.
Ben oturacağım, yoruldum.
Lan tuşlara basmadığım halde kendi gidiyor. Heh, düzeldi. Gel bir V S atalım.
Hadi atalım. Başla. Başla. Benim adam öldü. Öldü. Ben bir kere ölene kadar altı kere çarptım oğlum.
<laughs> Ya oğlum mis attın ya. İkimiz aynı level'da olduğumuz halde mis attın ya, helal sana. O kadar noobluk olmaz.
Bir tane özellik var, onunla da vura vura.
Bende de bir tane var, bende elli tane mi var?
Ne özelliğin adı ne lan?
Ya Murat.
Ben smart işte.
Gel azıcık X P kasacağız, gel gel.
Adam nerede? Adam nerede adam?
Gördüklerine bak, gel gel bu adama, gel gel.
Bana geliyor bak sana.
Ben aldım içindekileri.
Ne çıktı?
Hiç. Kurtlar. Gel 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 gel, help me help me. Neredesin?
Saldırıyor.
Ölüyorum lan, bana kurt dalıyor.
Ben girdim değil mi?
altı level lan.
Ben
Ben azıcık oyunun sesini kısacağım.
Oyunun sesini kıs azıcık sende. Belki videoda falan çıkar.
Çıksa tamam, ben ben headset aldım.
Ha. Yalnız ben direkt para attım kendime. Yardım lazım mı?
Sen de böyle vuruyor ya.
Benim, benim sayemde. Ben üç olacağım. İneğe vurduğum an üç level'ım. üç oldum.
I can't cast that yet. That spell isn't ready yet. That's still recharging.
Bak bana.
That spell isn't ready yet. That's still recharging.
Görüyor musun? Ben kendimi kovalattırıyorum, sen saldırıyorsun. Taktiğe gel.
Neyin içinde ne var?
Gel hani şuna da alalım adama.
I can't cast that yet.
Lan.
Çekilmez ya.
<laughs> Sen öl. Ben ölemem.
Aa pantolon çıktı. Yok sana pantolon.
Ne var ki oğlum? Benim pelerinim var. Benim pelerinim var.
Yakup gel bana adam alıyor.
Valla. Geldim.
I can't cast that yet. That spell isn't ready
Oğlum bu bile benim. O
yet. Target something.
Yedi lan. Bir tane cins bir adam var, hatırlıyorsun. Hangi adam lan?
Ne?
Savaşçı savaşçı ondan daha iyi vuruyor.
Aynen.
elli beş elli beş vuruyor.
That's still recharging.
Bak benim pelerinim var. Diğer adamdan aldım.
Kalkan çıktı.
Bak. Pelerinime bak. Az önce Tauren'den yolladım. Gördün mü?
Ben bana bunu aldırdım kesin kesin yüzü yüz yaptı.
Yok lan, healer o.
O yüzden yavaş yavaş vuruyor böyle.
Ya oğlum o daha iyi aslında. Koruması var onun.
Ay kime bir özellik geldi.
Level beşte şey kendini korutma özelliği var. Korutma diyorum ya, korunma.
Bir dakika şurada beni. Aa, bir dakika dalma bir şeye.
Bak bana heal geldi. Bak bana heal geldi.
Still recharging.
Ben yapıyorum onu.
Ay bende ikide bir şey oluyor bak.
Ne?
Canım alıyor ne
He, zehirleme. altı level olduktan sonra buradan uçarız.
Kaç level?
Ben dört. Ezik. İsme bak. Pikachu. Ya oğlum neden etrafında? Ben seni neden takip ediyorum ki?
Ne bileyim oğlum. Adam yok burada. Bak bak gene öyle bir şey yapıyor.
Yapıyor.
Ya burada adam yok.
Bak kurt var şurada.
Aa, aa kurt.
Atıl kurt. Hatırladın mı?
Sen hatırlıyorsun oğlum, ben de Allah.
<laughs> Kurt bana atılıyor. Bak ben kendime ne yapıyorum.
Yakup sana zehir vereyim mi?
Ver. Hadi gel bir daha var mısın V S? Ama dur kurt, kurt falan geliyor. Heal'lıyorum seni. Ölmezsin, korkma.
Oğlum hani ben heal'cıydım?
Ya oğlum sana beşten itibaren geliyor.
Üzerinde dur. Hadi ben çıktım.
Gel arkada adam var.
Tamam, yemem.
Adamı ben de alıyorum, sen öldürüyorsun.
Aha kılıç çıktı.
Ya oğlum kılıcı ne yapacaksın?
Ne bileyim oğlum ben belki giyer.
<laughs> Ya oğlum büyücü gire, giyer mi hiç?
Oğlum benim arkamdaki sopa hiçbir işe yaramıyor ya.
Sopalar şey, stafflar lazım oluyor yine de şey için. Üstlerinde enç basılı olunca daha güzel oluyor bunlar. Bak ya hep ben öldürüyorum, sen de oluyorsun şey. Sana şey vereyim mi?
Ben Bunu ben açamıyorum.
Açamıyorum. Dur bekle, sana pelerini aldım. Dur lan.
Nerede? At pelerini.
Adamdan çıktı.
Vay enteresan durdu.
Bakayım dön arkana. İkimiz de farklı kişilere dalarsak daha çok X P gelir.
Öyle yapar. Öyle yapar. Ben de atladım.
Ben beş oldum olacağım. Çok az kaldı.
Ben dört oldum. La ben bir tane grup gördüm. Bana grup davetiye attılar. Sen gittin. Yemek yemeye, tamam.
Hı.
Grupta doksan, seksen, yetmiş beş var.
yetmiş beş bendim.
yetmiş, hayır oğlum yetmiş beş böyle balçık topuna benzeyen bir şeydi.
Biliyorum oğlum, goblin.
Yaklaşık yavaş konuşsanız hiçbir şey duyulmuyor.
Hani sen sümük dedin ya.
İşte. Goblin. Ya oğlum nereye? Arkaya arkaya arkaya.
Enteresan bir yere geldim.
Arkaya gel.
Yakup bak elimdekini çektim. Arkamı çektim bak. Bak elimde var. Seni sopayla döverim.
Gel lan V S. Aynı level'dayız.
Bu ne ya?
Sen bana daha az atıyorsun ama.
Sen bana daha az atıyorsun ama.
I can't cast that.
Sen heal basıyor kendine adam.
Sen heal basıyor kendine adam.
Benimki hiçbir şey yapamıyor oğlum.
Benimki hiçbir şey yapamıyor oğlum.
Spider.
Ben bir şey yapayım, piu ediyor adama çakıyor.
Ben bir şey yapayım, piu ediyor adama çakıyor.
Çak.
Çak.
Abi bir şey geldi.
Abi bir şey geldi.
Alma. Gereksiz.
Aldım bile.
Aldım bile.
At. Gereksiz.
Kapı çaldı. Ben gidiyorum.
Şimdi biz, bizim için gereksiz.
Ben gidiyorum.
I need a target. I need a target. I need to target something first.
Aa koyunmuş onlar. Keşke öldürmeseydim.
Babam sana kötü bir şey mi yaptı? Evet. Yapabileceği en kötü şeyi yaptı. İsteyerek mi? Fark etmez.
Gel El
Bak.
Bak bak.
Fatiha okuyalım. Yanlışlıkla koyun öldürdüm. Gel. Arkandayım.
Bağırırım ya.
Gel.
Bağırırım ya.
Abi ben şu an öldürüyorum.
Abi ben şu an öldürüyorum.
Öldürme. Sakın öldürme.
Eee, çiğ.
Eee,
Gel lan V S.
<laughs> Sen yürü git işine ya.
Sen istedin.
Şuraya.
Kabul et.
Hayır.
Adam sen kabul edersin.
Ya oğlum ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ya oğlum ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Bir kere. Hadi ben de almıyorum lan.
That's still recharging.
Dalmıyorum buysa kafama şimşek yağıyor.
Dalmıyorum buysa kafama şimşek yağıyor.
Arkanda adam var yalnız.
La git.
La git.
Arkanda adam var.
That's still recharging.
Ne yapıyorsun lan?
Ben o yana bu yana kaçıyorum.
Ben o yana bu yana kaçıyorum.
Bakayım değil.
Bakayım değil.
Oha lan takip ediyor adamın füzeleri.
Oha lan takip ediyor adamın füzeleri.
Bizim teknolojimiz o kadar daha güçlü de.
Bizim teknolojimiz o kadar daha güçlü de.
<laughs> Türkiye versus Amerika.
Aha mezarlık var gel.
Aha mezarlık var. Gel.
Yakup gel buraya.
Gel mezarlara basalım.
Yakup gel buraya.
Tepin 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 tep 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 tep.
Ali bak Ali. Pardon özür dilerim yanlışlıkla bastım.
Geri git lan. Tepinirim ben mezarların üzerinde.
Geri git lan. Tepinirim ben yazanların üzerinde.
Hadi oğlum ya altı level olacağım gel. altı olup çıkalım şuradan.
Ben beş olacağım.
Ben beş olacağım.
Daha yeni beş olacağım ben altı olacağım.
Bir level önce başladın hayvan.
Ben seni bekledim lan. Diğer adamdan bana şey yolladım.
Ondan dolayı olmuş.
He. Para yolladım diye X P gelmiştir.
Olabilir.
Bak bak bak.
Bak bak bak. Koyun. Koyun derdi lan o.
<laughs> Koyun olsa öldürür müydüm sence? Ali ben senden daha çabuk öldürüyorum lan.
Senin karakterin şu an daha
Senin karakterin şu an daha güçlü.
Bir de ben her türlü güçlüyüm.
I can't cast that yet. That spell isn't
Hadi çok az kaldı, level alacağım.
Benimki de alacağım.
Nasıl ölmüş?
Sen ona dal, ben buna. Aynısına mı dalıyoruz lan? Ben şunu...
Yok lan.
Bak sana yakın olan gel bak.
Sen misin lan?
Gel buraya gel.
Yoksa benim oğlum ya. Git ya.
İki kişi dalıyor bana. İyi de burada iki tane kırpursa var.
Aa. Seviye atladım.
Bak sana hediye ne aldım.
Bende de, bende daha iyisi var.
Daha cool duruyor bence. Adamın adamın kas adamın kasları gözüküyor.
Bir dakika. Yerim yok. yerim.
That's still recharging. I need a target.
Hadi oğlum ya, level alacağım, az kaldı.
That spell isn't ready yet.
Yavaş, ayaklarım acıdı.
Hepsi çarpıyor ya.
Kahretsin.
Ali. Öldür. Hani?
Değil mi?
Heh.
Sen öldürüyorsun, bana da X P geliyor.
Birini daha öldürsen level atladım.
Aa üçüncü bir şey geldi lan.
Ha biliyorum işte, korunma dediğim oydu.
Ne yapıyor bu? Sen hiç hepsi mis mi geliyor bana? Hele bir düello at.
Tamam.
Gittin lan.
Buradayım burada.
Bunu nasıl aldın oğlum?
Özellik.
Abi ben böyle bir şey yapayım. Etrafım parlıyor. Etrafım parlıyor.
Biliyorum biliyorum hadi.
Saldırma.
Nereye kadar kaçacaksın Seval Hanım?
He attım. Yaptın hala görebiliyorum.
Kaç. Saldır.
I'm out of range. I can't that ability.
Bir satıyorsun.
Not enough energy. Not enough energy. Not enough energy. I don't have enough energy. Not enough energy. I don't have enough energy.
Onu kullanmadan gel.
Not enough energy. I don't have enough energy.
Zaten sürekli maşallah.
I don't have enough energy. Not enough energy. I don't have enough energy.
Ne?
Not enough energy. I don't have enough energy. Not enough energy. I don't have enough energy. I can't do that yet. That spell. That spell isn't ready yet. I can't cast Not ready yet. That ability isn't ready yet. I can't do that yet. Not enough energy. I don't have enough energy. Not ready yet. Not enough energy. I don't have enough energy. Not enough energy. I don't have enough energy. That ability isn't ready yet.
Şu anda ne düşünüyorsun?
That's not ready yet. That ability isn't ready yet. I can't do that yet. That ability isn't ready yet. Not enough energy. I don't have enough energy. I can't do that yet. Not enough energy.
Eğer takdir burada değilse elinden hiçbir şey.
Hadi gel. Görev alalım.
Ben şimdi peşimizdeki polisleri düşünüyorum.
Yine senden hızlı koşuyor.
Evlerine gidemiyor. Yoruluyorlar. Belki de kızıyorlar.
İşleri o. Seçmeseler polisleri.
Ama seçmiş.
Ya,
Ya gene geldi bana saldırıyorlar.
kabullen, ben her şeyle senden iyiyim.
I don't have enough energy. Not enough energy. I
Lan oğlum ben hangi taraftan koruyayım seni?
Not enough energy. I don't have enough energy. Not enough energy. I don't have enough energy. Not enough energy.
Gel.
Dikkatten teşekkür. Uğurlu olsun.
Dur şurada.
Demek olayla o konuşturmadan
Not ready yet. Need to target something first.
bir de eve Silahını sokağa atamaz.
Nerede?
Evin içinde
Yakup sen de kusayım mı?
Gel.
makine. Silah.
Ne?
Kusayım mı seni?
Stop.
Bak
Çoluk çocuk eline dokundurmak ister.
Yeter. Yeter artık. Ne demek istiyorsun sen? Ne alakası var bütün bunları anlatıyorsun bana?
On saat var.
Bugün da sizinle ilgili bilgilere götürdüm.
Görevleri al.
Hepsi.
Ha.
Babanız polismiş.
Ben bu görevlerin hepsini biliyorum.
Babanız niye öldü?
Efendim.
O,
Good day to you.
o bir kazaydı. Hem bu sizi
Sneak bir de
Peki ışık nasıl?
tamam.
Demek ki kaza olabileceğine inanıyorum.
Bu görev yok.
İstemeden de kaza olabilir.
Nerede?
Oo, içerisinde.
Leather Working. Tamamdır. Şuraya, şunu da şuraya.
İki görevleri vardı.
Hadi Ali al, aldın mı görevleri?
Son bir tane kaldı.
Zaten iki tane görev var lan. Kaç tane alıyorsun sen?
Beş tane var burada.
İyi o zaman ben de alayım dur. Bir tane daha var. Ama ilk önce şunu vereyim ben.
Öğretmenim.
Altı olmam lazım.
Bize düşen iyileşmesi için dua etmesi.
Stormy Wind'e götürürüm ben sonra bunu.
İyileşmemesi Allah'ımızın bildiği.
Şunu traktan kaldırayım.
Allah bizim isteklerimizden Daha iyisini verecekse bizim duamızı o şekilde
Şunu. Bir de şunu. Neredesin Ali? Bir dakika, bana biri ya- bir şey yazdı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya yine yazdı. Hadi başladı. Neredesin? Lan bensiz gitme bari. İnsan bir beklerdi.
Yok lan. Sadece
Yok lan. Sade eksik zaten.
Bir dakika bekle, bana biri yine bir şey yazdı.
Sen
Sen de.
Videodayım yazma dedim, özellikle çabuk bitir bay bay yazmış. Hadi gel. bir ile ikiye gel. bir ile ikiye.
yirmi ikide
Neredesin tamam.
Neredesin level up?
Biliyor musun? bir ile ikiyi biliyor musun? M'ye bas, bir iki yazıyor, gördün mü? Oraya gel.
Size değil. Hadi hadi hadi
I'm out of range.
Oğlum görevleri yapacağız. Gördün mü beni? Oraya gel.
Hala level up.
Not ready yet.
Dur. Kapı çaldı.
Ya iki gündür ayar manyağı oldum zaten. Ya karışmayın şu adama. Onun bir şeyi yok.
Ne diyor lan bu?
Sizin değerler oynayacak yazık ya. Ali. Ne? Kütahya porselinin ateşten...
Bir de şöyle deneyeyim. Heh, oldu. Şunu at. At. At.
Yakup seviye atladım. Hiçbir şey gelmedi lan.
Fakir.
yedinci seviyede açılıyormuş.
Bu ne işe yarıyormuş lan?
Ya
Bir şey deniyorum.
I can't use that.
Canım.
Aa! Ali.
Ben kapatıyorum ya.
Neredesin, çabuk gel. Çok süper bir şey buldum.
Bir dakika.
Bir dakika kapı çaldı.
Nerede lan bu?
Yukarıda. Çabuk göster.
Bak. Bak şimdi in, inspect'e basıp benim e, pelerinimi gör şimdi. on dört armor yazıyor değil mi?
Evet.
Dur bir dakika.
Hayır, on dokuz armor. Evet,
Ayakkabıma bak, on üç armor yazıyor değil mi?
Evet.
Şimdi tekrar bak.
on dört armor, on üç armor haydi.
Sen de git.
He, öyle yap aynen.
on dört armor, on üç armor, artı sekiz armor.
Gördün mü?
Evet. Sanırım bu kadar macera yeter.
Ben kapatıyorum.
Dur beraber videoyu bitirelim bari. Lan. O zaman evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.